Selamlar, saygılar hepinize. Evet, Borsa İstanbul bugün maalesef 0.88 azalışla 10.991 puandan tamamladı arkadaşlar günü. 150 milyarın üzerinde bir işlem hacmi var. Ancak maalesef yine %1'e yakın bir kayıp söz konusu. Sevgili dostlar, saat 15'te yayınlanan bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Fonet Bilgi Teknolojileri Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Sevgili dostlar, kayıtlı sermaye tavanı arttırım ve süresinin uzatılması hakkında bu bilgilendirme. 400 milyonluk kayıtlı sermaye tavanı 2 milyar 500 milyon liraya çıkartılmış ve bununla ilgili yönetim kurulunda da onay alınmış. Evet, 400 milyonluk sermaye, kayıtlı sermaye tavanı 2 milyar 500 milyona çıkarılmış. Sevgili dostlar, Fonet Bilgi Teknolojileri şirket sermayesini biliyorsunuz 40 milyondan 260 milyona bedelsiz olarak 144 milyon lira yükseltmişti. 2023'ün 12. ayında zannedersem, yani daha bir yıl olmadı. %260'lık bu bedelsizden sonra şirket tekrar bedelsiz mi alacak, karar mı alacak, bunu beklemekte yatırımcılar. Çünkü baktığınız zaman son gün, yani bugün %1.03'lük bir negatiflik söz konusu şirkette. Buna rağmen son 5 günde %8.66 pozitif. Son bir ayda %0.11 pozitif arkadaşlar. Bir yıldır ise %327 pozitif. Yani son bir yılda yatırımcısına oldukça iyi kazandıran bir hisse Fonet Bilgi Teknolojileri. Şu anda da 18 lira 31 kuruşta. Evet, 18 lira 31 kuruşta. Ve tavanını 400 milyondan 2 milyar 500 milyona çıkarması için onay almış hem yönetim kurulundan hem genel kuruldan hem de SPK'dan. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Bundan sonra gelebilecek bütün haberleri kanalımızdan takip edebilirsiniz. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz. Lütfen abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.